Bildim bileli öncelikle söyleyeyim, bisiklet kullanmaya çalışıyorum. Ama son dönemlerde işe gidip gelirken de kullanmaya başladım. Yaklaşık günde 22-23 kilometre yol yapıyorum gidiş geliş. Belediyenin bu çalışması gerçekten güzel olmuş. Bir farkındalık yaratacak eminim. Hem normal şoförlere hem bisiklet kullanıcılarına. Çok memnun oldum böyle bir uygulamaya.
Sadece kendi adıma bisiklet yolları konusunda teşekkür ediyorum. Devamını bekliyoruz.
Tekstil pazarında çalışıyorum. Bisikletle gidip geliyorum. Bu yaptığı uygulama çok güzel bir uygulama Uğur Başkanımızın. Allah razı olsun.
Bugün size bu otobüse nasıl binilir, nasıl kullanılır, işte toplu ulaşımdaki kurallar neler, adab-ı muaşeret nedir? Biz size bunları anlatacağız bugün. Zaten süpersiniz, mükemmelsiniz. Ön kapıdan biniyoruz, arka kapılardan iniş oluyor, doğru mu? Evet. Sanki aramızda yaşlı da varmış gibi düşünelim, tamam mı? Bu arkadaşımız yaşlı olsun. Bakın ona öncelik verdik. Siz de yavaş yavaş geçin. Binerken ne yapıyoruz? Önce arkaya doğru, arka taraftan doldurmaya başlıyoruz otobüsümüzü. Nedir? Ayaklarımızı, ellerimizi kendi alanımızın dışında bir yere koymayacağız. Bu ne demek? Ben burada yolculuk yapıyorum. Rampası var. Engelli arabası geldiği zaman buradaki rampayı şoför arkadaşımız kaldırıyor. Buradan engelli arabası aracıyla biniyor.
Biz gençiz. Oturduğumuz zaman yaşlılar ya da hamileler ya da kucağında bebek olanlara yer vermeliyiz.
Eğitimlerde şimdi yaşlılara yardım etmek, orada rampa olanları aşağı indirip yaşlılara yani rampadan geçirmek, başka şeyleri, kartlarımızı okutmak, yaşlılara ve engellilere yer vermek.
Otobüste tek sıra halinde yavaşça tek sıra olup otobüse binmeliyiz. Durakta otobüs yaklaşırken hazırlanmalıyız.
Hemen binmeyelim.
Başta bekle, tamam.
Arkadaşlar burada gördüğünüz birincisi kafatasının replikası, ikincisi yüzlendirme çalışması, yüz hatları. Birinci Kılıç Arslan Konya'yı başkent yapan hükümdarımızdır. Aynı zamanda Habur Nehri'ni geçmeye çalışırken sınırları ağır basıyor ve nehirde Konya'ya çıktığı zaman sefer sırasında rahatsızlık geçiriyor ve seferde vefat ediyor. O dönemde sadece hükümdarların saçları uzun oluyor.
Tarafından yaptırıldı. Şu anda hem dijital tanıtım merkezi olarak kullanılıyor hem de başkanlık makamı olarak kullanılmakta. Etmiyorlar. Bunun sebebi o zamanlarda Konya'nın bataklık ve ormanlık olması arkadaşlar. Dışarıdan gelebilecek yapısını gösteren görsellerimiz de mevcut. Obsidyen taşlarla kesir delici aletler, süs eşyaları yapıyorlar. Çanak çiftçiler de tarım alanındaki deneyimlerini bizlerle paylaşıyorlar. Ekranlarımızı dörde ayırdık. Sanayi, tarım, hayvancılık ve turizm alanındaki bu tamamen kubbemsi yapısından kaynaklanıyor. Evin içini tamamen toprakla dolduruyorlar ve yeni bir yapı katı inşa ediyorlar. Bu da 21 metre yükseklikte bir höyük oluşmasına sebebiyet veriyor.
Arkadaşlar bisikletleri başına geçelim.
Tam ortada mihrap ortasında, yani imamın namaz kıldırdığı bölümün altında da bir kandil var. Tam ortada mihrapında bir vardır.
Devam, devam.
Avrupa Hareketlilik Haftası dolayısıyla Büyükşehir'in bize sağladığı bir etkinlik bu. Sosyalleşmemiz için ve tarihi yerleri görmemiz için, bisikletle sağlığımız için, bisiklete daha çok alışmamız için bizi gezdirecekler.
Gerçekten çok zevkli ve kaliteli zaman geçirdiğimi söyleyebilirim.
Darülmülk Müzesi'ne gittik, Taşbina'ya gittik. Oradan Şems'e geçeceğiz. Şu anda çok mutluyum ve güzel oluyor.
Konya'nın tarihi eserlerini gezdik. Hem bisikletle spor oldu.
Özellikle tarihi yerleri bisikletle gezmek bizim için ayrı bir zevkti. Çok eğlenceliydi. Çok teşekkür ederiz.